Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum şimdiden. Evet, bugünkü aracımız KİA CEED. Ee, şöyle e, orijinal e, Android'i var, büyük ihtimalle orijinaldir diye tahmin ediyorum. E, aracı direkt yaptık. Cihazlar elinde vardı. E, direklerde şöyle göstereyim. Edison'un tweeter'ı var. Forex Neodyum on santim midrange var. Kapılarda Power Bass var. on altı santim. Arka kapılar boş. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkada yirmi santim Dynamat, on altı santim yine Power Bass midrange ee, ve Pioneer'ın tweeter'ı var. Amfilerimiz, ha, basımızda dört yüz on iki e, Forex'in. İşlemci de kırk sekiz D S P. E, bir amfimiz e, Soundface olması lazım. dört çarpı altmış Mobas yüz yirmi beşe dört midrange'lere bağlı. E, bir de Cadence bin iki yüze bir mevcut arkadaşlar. Mono olarak. E, sistemi montajını yaptık. Amfileri aşağıya montajını yaptık. Şöyle göstereyim. Akümüzü koyduk istepne bölümüne. Onun üzerine kapak geliyor. Kapağın üzerine de bası takıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle ufaktan bir dinletisini yapayım birkaç şarkıyla. Yani ses kalitesi gayet güzel.
Şöyle bir iki şarkıda da size dinleti yapayım.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgemiz. on iki ay yirmi bin kilometre garanti. yirmi gün içinde iade.
Kesin bir şey.
Yani e, şiddet olarak, güç olarak gayet başarılı. Bası da ekledikten sonra e, güzel bir video daha çekeceğim arkadaşlar basla birlikte. Onu Instagram'a atarım büyük ihtimalle. Çünkü baslı şarkılar bu tarz olmuyor. E, oradan da da izleyebilirsiniz. Birkaç tane de Instagram için video atacağım zaten. Yani e, sahibine şimdiden hayırlı olsun. Keyifle müzik dinleye dinleye gezebilecek en azından. Tane tane. E, high level'den de gayet başarılı. Ama Bluetooth'ta ses kalitesi e, bir tık daha farklı oluyor. Çünkü teybe bağlı kalmadığınız için, yani bağlandığınız cihaz ne kadar kaliteliyse o kadar iyi çalıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.